Birinci soru. Aşağıda verilen daireler içerisinde birbirinden farklı tam sayılar yazılmıştır. Aynı renk dairelerin çarpımı birbirine eşittir. Buna göre A, B, C, D ve E'nin en küçük pozitif tam sayı değeri için verilen işlemin sonucu kaçtır? Yazacağımız sayılar birbirinden farklı olacak ve aynı renk dairelerin çarpımı birbirine eşit olacak. O zaman e, buradaki dairelere bir sayının pozitif çarpanları yazılmıştır. Buradaki sayının kaç olması gerektiğini bulalım. Daire içerisinde yazılmış olan en büyük sayımız yirmi dört. Peki D'yi kaç seçebilirim? Burada yirmi dört ile D'yi çarpacağız çünkü. bir seçemem çünkü bir kullanılmış. iki dairelerde olmadığı için D'yi iki seçelim. yirmi dört ile ikiyi çarptığımda sayımız kırk sekiz olması gerekiyor. Yani kırk sekizin pozitif çarpanlarını yazmıştır. Diğer aynı renk dairelerin içerisinde yazmam gereken sayılarda çarpımlarının kırk sekiz olmasına dikkat edeceğiz. B'ye bakalım. B'yi üç ile çarptığımda kırk sekiz olacağına göre B on altı olur. dört ile kaçı çarparsam kırk sekiz olur? on iki. bir ile kırk sekizi çarparsam kırk sekiz olur. O zaman A kırk sekiz olur. altı ile sekizi çarparsam kırk sekiz olur. C de sekiz olacak. Bütün sayılarımızı bulduk. Şimdi işlemimizi yapalım. A kırk sekiz artı D sayısı iki eksi B sayısı on altı, C sekiz, E de on iki. kırk sekiz ile ikiyi topladım elli. on altı ile on ikiyi topladım yirmi sekiz. sekiz daha ekledim üstüne otuz altı. elliden de otuz altıyı çıkarttım on dört olur. Cevabımız Bursa. İkinci soru. Yukarıda verilen sayı bulmacasında boyalı olmayan karelere doğal sayılar yazılacaktır. Karelerin dışında verilen sayılar bulunduğu satır veya sütundaki sayıların çarpımına eşittir. Buna göre A artı B kaçtır? Dışarıda verilen sayılar bulunduğu satır ya da sütundaki e, beyaz kutulara yazılması gereken sayıların çarpımıymış. elli beş ile otuz üçü inceleyelim. elli beş ile otuz üçün ortak çarpanı on birdir. O zaman buraya on bir yazabilirim. Buraya beş kalır. Buraya da üç kalır. yirmi ile otuz beşe bakalım. Ortak çarpanları beş var. O zaman buraya beş yazacağım. Buraya yedi kaldı. yirmiyi elde etmem için de buraya dört yazmam lazım. dört ile beş çarpımında yirmi oluyor çünkü. Şimdi harfleri bulalım. A sayısı dört ile beşin çarpımı yirmiye eşittir. B sayısı da üç ile yedinin çarpımı yirmi bire eşittir. yirmi ile yirmi biri topladım. kırk bir olur. Cevabımız Denizli. Üçüncü soru. Bilgi herhangi bir doğal sayının üzerine hep aynı sayıyı ekleyerek ya da eksilterek yapılan sayma işlemine ritmik sayma denir. Örneğin ikişer ikişer ileriye doğru ritmik sayma iki, dört, altı, sekiz biçiminde olur. İpek aklından dört yüz ile beş yüz arasında doğal sayı tutuyor. İleriye doğru on ikişer on ikişer ya da on sekizler on sekizler ritmik saydığında aklından tuttuğu sayıya ulaşabiliyor. Buna göre İpek'in aklından tuttuğu sayının rakamlar toplamı en az kaçtır? İpek'in aklından tuttuğu sayı hem on ikinin hem de on sekizin katı olması lazım. O zaman on iki ile on sekizin ekokunu alacağız. İkisini altıya bölebilirim. iki, üç, ikiye böldüm bir, üçe böldüm bir. Bu üç sayıyı çarparsak ekoku bulmuş oluruz. otuz altı yapar. Yani aklımızdan tuttuğumuz sayı otuz altının katı olması lazım. dört yüz ile beş yüz arasında olacağını söylüyor. otuz altıyı on iki ile çarparsak, yani on iki katını alırsak dört yüz otuz iki yapar ve dört yüz ile beş yüz arasındaki ilk sayıyı bulmuş olurum. Üstüne bir otuz altı daha eklersem dört yüz altmış sekiz olur. Bu da tutabileceğim ikinci sayı olur. Üzerine bir otuz altı daha eklediğimde beş yüzü geçtiği için dört yüz otuz ikiyi ya da dört yüz altmış sekizi tutmuşumdur. Bize rakamların toplamının en az kaç olabileceğini soruyor. dört, üç ve ikiyi topladığımda dokuz olur. dört, altı ve sekiz topladığımda da on sekiz olur. Küçük olanı sorduğu için rakamların toplamı en az dokuz olur. Cevabımız Bursa. Dördüncü soru. Buket'in girdiği otuz soruluk bir deneme sınavının puanlaması aşağıdaki gibidir. Her doğru cevaptan üç puan alınır. Her yanlış cevaptan bir puan silinir. Boş bırakılan sorular puan kaybına sebep olmaz. Buket bu deneme sınavında A ve B pozitif tam sayı olmak üzere soru numarası iki üzeri A çarpı üç üzeri beş şeklinde yazılabilen soruları yanlış yapmış. Soru numarası iki üzeri A çarpı beş üzeri beş şeklinde yazılabilen soruları boş bırakmıştır. Buna göre Buket bu deneme sınavından kaç puan almıştır? Yanlış yapılan soruların numarası iki üzeri A çarpı üç üzeri beş şeklinde yazılabiliyorsa bu soruların asal çarpanlarında iki ve üç vardır. Dolayısıyla asal çarpanlarında iki ve üç olan en küçük sayımız iki çarpı üçten altıdır. Yani sayımız altının katı olacak. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört ve otuz olabilir. Burada otuzu şurada inceleyelim. otuz sayısı iki çarpı üç çarpı beş olduğu için içerisinde iki, üç ve beş vardır. Ama benim sayımda beş olmaması gerekiyor. Yani otuzu eleyeceğiz. O zaman yanlış yaptığım sorular altı, on iki, on sekiz ve yirmi dördüncü sorulardır. Dolayısıyla dört tane olur. Boş bırakılan sorular da iki üzeri a çarpı beş üzeri beş şeklinde yazılabiliyorsa asal çarpanlarında iki ve beş olmak zorundadır. iki ile beşi çarptığında da sayım onun katı olmak zorunda. on, yirmi, otuz sayıları olabilir. Burada yine otuzun içerisinde iki, üç ve beş çarpanları olduğu için otuz alamam. Çünkü benim çarpanlarımda iki ve beş olacak. otuzu elediğimde iki tane soruyu da boş bırakmış olurum. Toplamda altı soru eder bu. otuz sorumuz vardı. otuzdan da altıyı çıkarttığımda yirmi dört kalır. Demek ki yirmi dört tane doğrum var. Şuradan devam ediyorum. yirmi dört doğru yirmi dört çarpı üçten yetmiş iki puan eder. Boş sorular puan kaybına sebep olmuyordu. Ama yanlışlar bir puan sildiriyor. dört tane yanlış dört puan sildirir. yetmiş ikiden de dördü çıkarttım. altmış sekiz yapar. Cevabımız Adana. Bir belediyenin çalışanları kırk metre ile elli metre arası uzunluğa sahip olan düz bir yolun iki tarafına kırk beş santimetre ve yirmi beş santimetrelik yol kenarı taşlarını hiç kesmeden ucu ekleyerek yerleştiriyor. Aynı uzunluğa sahip olan taşlar yolun aynı tarafında kalacak şekilde yerleştirilip görseldeki gibi kırmızı ve beyaz renge boyanıyor. Buna göre bu yolun uzunluğu en az kaç metredir? Yolun bir tarafına kırk beş santimetrelik taşlardan, diğer tarafına da yirmi beş santimetrelik taşlardan koyacağız. Burada şuna dikkat etmemiz lazım. Kırmızıyla başlayıp beyazla bitmiş. En sonda da yine kırmızıyla başlayıp beyazla bitmiş. O zaman yolumuz kırk beşin iki katı doksan santimetrenin katı olması lazım. Karşı tarafta da yine kırmızıyla başlayıp beyazla bitmiş. En sonda da kırmızıyla başlayıp beyazla bitmiş. O zaman aynı yol elli santimetrenin de katı olması lazım. Hem ellinin hem de doksanın katı olan sayıyı bulmak için elli ile doksanın ekokunu alacağız. ona böldüm beş, dokuz. beşe böldüm bir, dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. Bunları çarptığımızda dört yüz elli santimetre yapıyor. Yani yolumuz en az dört yüz elli santimetre olması gerekiyor. Yalnız burada kırk metre ile elli metre arasında olduğunu söylüyor yolun. kırk metre dört bin santimetre yapar. elli metre de beş bin santimetre yapar. Yolumuz dört bin santimetre ile beş bin santimetre arasında olacak. dört yüz ellinin on katını aldığımızda dört bin beş yüz santimetre yapar. dört bin ile beş bin santimetre arasında oluyor. Ama en az dediği için daha küçük bir değer olabilir mi bu arada ona bakacağız. Bir tane dört yüz elli çıkarttığımda dört bin elli santimetre yapar. Bunu da metre cinsinden istiyor bizden. dört bin elliyi yüze böldüğümde kırk virgül beş yapar metre olarak. O zaman cevabımız Bursa olur. Altıncı soru. Yukarıdaki musluktan kırmızı olan kırk iki saniyede bir kez ve yeşil olan yirmi sekiz saniyede bir kez damlatmaktadır. Buna göre aynı anda damlatmaya başlayan bu iki musluk kaç dakika sonra yirmi altıncı kez tekrar beraber damlatır? İlk kez kaç saniye sonra tekrar damlattığını bulmak için kırk iki ile yirmi sekizin ekokunu alacağız. ikiye böldüm yirmi bir, on dört. ikiye böldüm yedi. üçe böldüm yedi, yedi. yediye böldüm bir. Bunları çarptığımızda seksen dört saniye yapar. Yani ilk kez seksen dört saniye sonra tekrar beraber damlatırlar. yirmi altıncı kez tekrar beraber damlatmayı soruyor. Musluklar açıldığında zaten ilk kez beraber damlatmışlardı. yirmi beş kez tekrar damlattıklarında toplamda yirmi altı kez damlatmış olurlar. O zaman seksen dördü yirmi beş ile çarpacağız. iki bin yüz saniye olur. iki bin yüz saniye sonra yirmi altıncı kez tekrar beraber damlatmış olurlar. Burada bizden dakika olarak istediği için iki bin yüzü altmışa böleceğiz. otuz beş dakika olur. Yani cevabımız Denizli. Yedinci soru. Ayhan on sekiz santimetre ve yirmi dört santimetre uzunluğundaki çubukları kesmeden aşağıdaki gibi aynı renkte olan çubuklar aynı kenarda olacak şekilde ucuca ekleyerek çubuklar arasında karesel bir bölge oluşturuyor. Buna göre Ayhan oluşturduğu karesel bölge için en az kaç tane çubuk kullanmıştır? Oluşturduğumuz bölge kare olduğu için kırmızı çubukları ekleyerek oluşturduğum uzunlukla sarı çubukları ekleyerek oluşturduğum uzunluğun birbirine eşit olması lazım. on sekiz ile yirmi dördün ekokunu bulacağız. İkisini ikiye böldüm dokuz, on iki, ikiye böldüm dokuz, altı, ikiye böldüm dokuz, üç, üçe böldüm üç, bir, üçe böldüm bir. Bunları da çarptığımızda yetmiş iki santimetre olur. Yani şu uzunluk en az yetmiş iki santimetre olması gerekiyor. Bize kaç tane çubuk kullandığımızı sormuş. yetmiş ikiyi yirmi dörde bölersem bu sırada kaç tane kırmızı çubuk var onu bulurum. üç tane.
Burada da yine yetmiş ikiyi on sekize bölersem dört tane olur. iki kenar için ne kadar kullanmış oldum? üç artı dörtten yedi tane. iki ile çarpacağım. on dört tane. Cevabımız Bursa. sekizinci soru. Yukarıda verilen kırk beş santimetre uzunluğundaki çubuktan aşağıdaki özelliklere göre parçalar alınacaktır. Parçaların uzunlukları santimetre cinsinden kırk beşin kendisi hariç tüm pozitif çarpanlarından oluşacaktır. Her çubuğun uzunluğu birbirinden farklı olacaktır. Çubuktan istenilen özellikle parçalar alındıktan sonra kalan kısmın uzunluğu kaç santimetredir? Önce kırk beşin çarpanlarını bulalım. bir çarpı kırk beş, üç çarpı on beş ve beş çarpı dokuz olur. Kendisi hariç dediği için kırk beşi almayacağız. Alacağım parçalar bir, üç, beş, on beş ve dokuz santimetre uzunluğunda olacak. Bunların toplamı kaç santimetre olur? Önce onu bulalım. bir, üç daha dört, beş daha dokuz, dokuz daha on sekiz. on sekiz ile on beşi toplarsak toplamı bulmuş oluruz. otuz üç santimetre olur. Yani toplamda otuz üç santimetre uzunluğunda parçalar aldım. Çubuğum kırk beş santimetreydi. otuz üçü de çıkarttım. O zaman kalan çubuğum on iki santimetre uzunluğundadır. Cevabımız Denizli.